Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben her hafta çarşamba ile cuma arası Türkiye'deyim. Aşağıdaki irtibat numaralarından gerek Türkiye gerekse Avrupa irtibat numaralarımızdan günler saati bizlere ulaşabilirsiniz. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve şikayetleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya, Türkiye ve Avrupa görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile, Adnan ve Ramazan Duman'a teşekkür ediyoruz. Her hafta Türkiye'ye uçak ile ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte Kanal yedi Avrupa ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Kıyılardan, ovalardan, derelerden, tepelerden, Anadolu'dan geldik. Yaylalarda yiğitlerin harman olduğundan geldik. Atalara selam olsun, bozanlara kelam olsun, bu dünyaya selam olsun. Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Akatronik, Doğutaş Ekskluzif, Akarsu Mode, Farşule Akademi, Akın Travel, Diamant Damen Mode, Bursa Tekstil ve Digital Mobile'ın sunduğu Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.